Evet, kedimiz yine orada. Bir şeyler yiyor yine. Kedi ne yiyorsun sen? Evet, şöyle bir kasaları bir dolaşalım. Kasa ihalesi çıkacak balıklar. Şurada dil, lidaki karışık bir kasa var. Şurada sarpa, ısparozlar var. Burada sarpa, kefal, altta granyoz sanırım. Küçük. Bu kasa olduğu gibi gopez. Isparozlar gelmeye başlamış yine. Ama çok iri değil artık. Küçük. Lidakiler. Kaba lidakiler. Kaba lidaki, kaba lidaki. Sarpa, gopez, ısparoz karışık. Kaba lidaki, kaba lidaki, lidaki, lidaki. Yine her zamanki gibi lidaki bolca var. Evet, lidakiler. Şurada iri boy kefaller var. Şu ters duran topan diyeceğim ama mavrak da olabilir. Lidaki, lidaki, lidakiler, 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 lidaki, lidaki. Şurada istavritler var. Serkan Bey burada, komutan burada. Herkes geldi. Şöyle geçelim.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Günaydın arkadaşlar, hayırlı sabahlar, hoş geldiniz hepiniz. Bekliyorum, farkındayım.
Evet. Evet Bey notlarını almaya devam ediyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hı? Bakalım bugün nasıl olacak kilo ihalesinde. Güzel balıklar var ama az balık. Müşteri muhtemelen çok olacaktır pazar olduğu için. Fiyatların çok artacağını düşünüyorum bugün. Kiloda en azından. Burada o kadar olmuyor da. Ha, günaydın. Hadi.
Ya bunları yazdın değil mi abi?
Ben de miyiz? Bay Kemal su nerede bizim? Hacı abi o suyu alabilir miyim rica etsem sevgili abi?
Şöyle başlamadan.
Tamam kalsın kalsın.
Tamam Hacı abi. Tamam, teşekkür ederim abi. Günaydın arkadaşlar, hayırlı sabahlar tekrardan. Bu erili ufaklı istavritten satmaya başlayalım. Şu kaç kilo mevcut balık var içinde? 2,5 kiloda mevcut balık varmış. O istavritin kilosuna 140. Var mı 140'tan fazlası? Yaz bir 140.
Cem abi sen de Serkan'a yardımcı oluyorsun. Sağ ol. Bu irili istavritlerin de 2 kilo mevcut balık var içinde. Onun da kilosuna 170. Gel. Gel. Bu kabalı balıkların da kilosuna 180. Gel. O irili ufaklı lidakin de kilosuna 160. Gel bakalım. O kabalı balıkların kilosuna 170. Gel. Bu kabalı balıkların da kilosuna 200. Gel.
Hala başımızı döndürüyor.
O kabalı balıkların da kilosuna 190. O yana göster. Bana değil, gördüm ben. Gel. Bu lidakin de kilosuna 170.
Yaz.
Var mı 170'ten fazlası? Yaz bakalım bir 170.
3 kilo 170.
3 çarpı 170 gelen. 2,5 kilo lidaki var içinde. Onun da kilosuna 170. Gel bakalım. Bu erili kefalların da kilosuna 120 lirası var. Var mı 120'den fazlası? Mehmet sana yazıyoruz. Yazmıyoruz. Koy yerine. Gel. Bu kabalı balıkların da kilosuna 200. Gel bakalım. O kabalı çıbralı balıkların da kilosuna 200. Var mı 200'den fazlası? Yaz bir 200.
3 kilo 200.
3 çarpı 200. O kabalı çıpralı balıkların da kilosuna 200. Gel bakalım.
Dur bakalım.
O kabalı çıpralı balıkların da kilosuna 190. Gel. O kabalı balıkların da kilosuna 190. Gel abi. O kabalı çıpralı balıkların da kilosuna 200. Gel. O lidakin de kilosuna 180. Gel bakalım.
Canlı yanlış.
O kabalı balıkların da kilosuna 180. Gel. O gelen lidakin de kilosuna 180. Gel. O geri arkasından gelenin de kilosuna 180. Gel. Atla gel bakalım, sarpayı gel. Ne kadar var içinde? Karışık, karışık. Sarpalı, gopezli, ısparozlu. O kasaya öyle olduğu gibi 120. Gel.
Olduğu gibi.
Isparoz mu?
Isparoz.
İyi, güzel gidiyor hepsi. O kasaya da olduğu gibi söylüyorum. O kasaya öyle olduğu gibi 250. Gel. O arkasından gelen ısparozda da olduğu gibi 250. Gel.
O irili gopezlerin de kilosuna 110. Var mı 110'dan fazlası? 115'i arkada oranın. 115'ten fazla veren var mı? Yaz bakalım.
Dur tarttırayım.
115 kilo belli değil.
Bir saniye.
Tartacaklar.
Böyle var arkadaş. Orada.
Gelsin bir hacı abi, karışıklık olmasın, arkadaki kardeşimiz yeni ya. Onun içinde de lidaki, sarpa, kefal öyle mi?
Karışık karışık. 800 geldi. Ne var?
Çok 3,5 kilo.
3,5.
Granyoz var.
Amcaoğlu çok
Ver abi.
400.
İstemiyormuş çok.
Çok geldi.
Koy abi yerine. 110 lirası burada. Var mı 110'dan fazlası? Yaz abime 110 lira.
3,5 kilo 110 peşi.
110 olarak düzeltiyorsunuz onu.
Karışık.
Tamam. O karışık kasaya da oraya da olduğu gibi söyleyeceğim arkadaşlar. Lidakisi, granyozu, kefalı, sarpası her şeyi var. Karışık kaç kilo balık var tartılı mı? Değil. Yaklaşık bir 2,5-3 kilo balık var arkadaşlar. O kasaya öyle olduğu gibi 350. Gel.
Erkan'a.
Onlar da sarpalı, ıspanozlu karışık. O kasaya da öyle olduğu gibi 200. Koy yerine. Arkadaşlar balıkların fiyatları belli, arzu ettiklerini söyleyin, yardımcı olalım. 180 lira abi baştaki.
Çok kilo alıyor ya.
Müdürüm, lidakiler gitmedi.
Hı? Hı?
Lidakiler gitmedi. Demek ki levrekler
Ya,
180 lira kilosu.
uçacak.
ya kesin. Orası bak göreceksin.
Alabilirsin.
Levrekler uçacak.
3 kilo 180.
Acı 180.
Kesin uçacak.
Acının balıkları güzel ya.
Hı.
Acıları mı?
Lidaki çok geliyor ya. O bakımdan millet çok da girmiyor ya. Nasılsa var, tamam mı?
O 190 lira abi.
Sarsa olayım.
Acılar 180. Tamam. Evet evet, KSK.
Yoksa var ya her gün bir kasa gelse var ya bak <laughs> onları 300'e çıkartırlar.
Resmen tabii tabii uçar.
Kemal bu üç
<laughs>
Resmen sardalya
acıyı alıyoruz KSK'ye.
Ha öyle.
muamelesi görüyor. <laughs>
Ay, şu an öyle. Çok çünkü.
Al abi bunu.
2,5.
Meksinar da ne kadar büyümüş ya. Şeyli.
2,5 çarpı 170.
Yerimiz ha, hazır boşken ben girdiğim oraya. Orada yerim boş gibi duruyor.
Lidakiler.